Duramam.
Tüm gücümüzle saldıracağız. Yalnız Fatma Hatun'a bir zarar gelmeyecek.
Osman Bey'in kızı var senin karşında.
Onu canlı istiyorum.
Kanturalı.
Ne ararsın burada? Ne yaparsın bir başına?
Senin hiçbir teklifin.
Bursa'nın fethi tamamlanmıştı. Şehirde huzur ve sevinç vardı. Fakat Orhan Bey'in gönlünde yeni bir sorumluluk doğmuştu. Zafer kazanılmış olsa da ufukların ardında başka bir tehlike sessizce güç topluyordu. Bu düşman Osmanlı'nın yeni doğan düzenini daha ilk adımda sarsmak niyetindeydi. Orhan kalenin yüksek burcunda durup geniş ovasına baktı. Bursa artık onun yönetimindeydi. Ancak kalbinin derinliğinde yaklaşan fırtınayı hissediyordu. O çok iyi biliyordu ki bir fetih kazanmak kadar onu korumak da zordu. Akça Ağa haber getirdi. Yakın köylerde düşman casusları görülmüştü. Bu yaklaşan bir büyük planın işaretiydi. O gece Orhan çadırında tek bir kandil yakıp haritalar üzerinde uzun uzun düşündü. Bursa'yı yalnızca bir şehir olarak değil, yeni devletin kalbi olarak hazırlamak istiyordu. Önce iç tehditleri temizleyecek, ardından sınırları güçlendirecekti. Sabah olduğunda seçkin alpeleriyle birlikte köylere doğru yola çıktı. Dağların arasında gizlenmiş düşman yuvaları buldu. Tahmin ettiği gibi büyük bir saldırı hazırlığı vardı. Şiddetli bir çarpışmadan sonra bu planı tamamen bozdular. Bursa'ya dönerken Orhan Bey göğe bakarak içinden sessizce bir yemin etti. Biz Bursa'yı aldık. Şimdi onu gelecek nesillerin gururla bakacağı bir merkeze çevireceğiz. Bu söz artık yalnızca bir beyin sözü değil, bir milletin geleceğe dair umuduydu.